Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Ocak Salı. Hepinize iyi günler. Yarın Akfen İnşaat halka arz oluyor arkadaşlar. Halka arzına ait bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Akfen İnşaat halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri on beş, on altı ve on yedi Ocak. Kamu özel işbirliğiyle hayata geçen üç şehir hastanesinde içinde bulunduran zengin portföye ortak olma zamanı diye burada belirtilmiş. Tera Yatırım ve Vakıf Yatırım Konsorsiyum lideri. Akfen İnşaat halka arz fiyatı otuz sekiz T L yedi kuruş. Aracı kurum konsorsiyum lideri Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş ile Vakıf Yatırım Menkul Değerler A Ş. BIST'teki hissenin işlem kodu AKFIS arkadaşlar. Pazar Yıldız Pazar. Halka arz şekli sermaye artırımı altmış altı milyon sekiz yüz kırk bir bin üç yüz yirmi sekiz lot ve ortak satışta Akfen Holding'den yirmi sekiz milyon altı yüz kırk altı bin iki yüz seksen dört lot. Burada fonun kullanım yeri yüzde otuz beş ile yüzde kırk beş aralığı finansal borçluluk seviyesinin azaltılması, yüzde elli beş yüzde altmış beş aralığı yatırım finansmanı, yüzde ona kadar olan kısmı da işletme sermayesinde kullanılacakmış arkadaşlar. Tahsisat grupları şöyle: yurt içi bireysel yatırımcıya yüzde kırk yani otuz sekiz milyon yüz doksan beş bin kırk beş lot, yüzde onu yüksek başvurulu yatırımcıya yani dokuz milyon beş yüz kırk sekiz bin yedi yüz altmış bir lotu yüksek başvurulu yatırımcıya, şirket çalışanlarına yüzde sıfır nokta beş yani dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz otuz sekiz lot, yurt içi kurumsal yatırımcıya yüzde yirmi dokuz nokta beş oranında yani yirmi sekiz milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz kırk altı lot, yurt dışı kurumsal yatırımcıya da yüzde yirmi oranında yani on dokuz milyon doksan yedi bin beş yüz yirmi iki lot dağıtım yapılması planlanıyor. Dağıtılacak pay miktarları da olası rakamlar bunlar arkadaşlar. Çünkü yatırımcı sayısına göre rakamlar değişebilir. üç yüz bin yatırımcı katılırsa yaklaşık yüz yirmi sekiz lot düşüyormuş. Bunun da değeri dört bin dokuz yüz elli üç T L. yedi yüz bin katılım olursa elli beş lot düşüyormuş. Bunun da değeri iki bin yüz yirmi sekiz T L. bir buçuk milyon yatırımcı katılırsa yirmi altı lot düşüyormuş. bin altı T L. iki nokta yedi milyon katılım olursa on beş lot düşüyormuş. beş yüz seksen T L. üç nokta bir milyon katılım olursa da on üç lot düşüyormuş. Bu da beş yüz üç T L yapıyormuş. Finansal tabloda hasılat kısmı burada iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört dokuz aylık kıyaslanmış. Hasılat iki bin yirmi ikide iki nokta bir milyar, iki bin yirmi üçte üç nokta bir milyar, iki bin yirmi dört dokuz ayda beş nokta iki milyara çıkmış. Brüt karda Burada zarar varmış arkadaşlar. iki bin yirmi ikide elli nokta yedi milyon zarar. iki bin yirmi üçte yetmiş bir nokta altı milyon zarar. Ama iki bin yirmi dört dokuz ayda dört yüz seksen dört nokta üç milyon T L brüt kar var. Satmama taahhüdü bir yıl, ihraççı yüz seksen gün, ortaklar, halka açıklığı yüzde on beş, halka arz iskontosu yüzde yirmi, halka arz büyüklüğünün de üç nokta yedi milyar T L olması bekleniyor arkadaşlar. Şöyle bakalım internet sitesinde Akfen İnşaat neler yapıyor? Hakkımızda kısmına önce bir bakalım. bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş olan Akfen İnşaat taahhüt işleri ile başlamış olduğu faaliyetlerini ilerleyen yıllarda çeşitlendirerek uzun vadeli ve öngörülebilir nakit akışı sağlayan kamu özel işletmesi projelerine odaklanmış olup Türkiye'nin önde gelen kamu özel işletmesi şehir hastanesi işletmecilerindendir. Şirketin faaliyetlerinin önemli bölümü kamu özel işletmesi modelindeki işlettiği şehir hastanelerinden oluşmakta olup şirket gayrimenkul, yurt işletmeciliği ve taahhüt alanlarında da faaliyet göstermektedir. Şirketin faaliyet portföyü aşağıda özetlenmiş. Burada arkadaşlar sözleşme süreleri var. yirmi dört yıl, yirmi sekiz yıl, yirmi dört yıl. Şimdi Isparta Şehir Hastanesi sekiz yüz kırk beş yatak, Eskişehir Şehir Hastanesi bin yüz elli yatak, Tekirdağ Şehir Hastanesi altı yüz beş yatak, Hacettepe Yurt ve Konukevi öğrenci yurduymuş. Toplam kapasitesi iki bin iki yüz altmış dört öğrenci. Gayrimenkul portföyünde Ankara'da İncek Loft varmış arkadaşlar. Bir de Romanya'da Romanya Villa. İncek Loft Ankara'da yatırım amaçlı gayrimenkul yüz kırk altı konut ve otuz dokuz ünite ticari alan. Romanya Villa yüz yirmi beş metrekare. Burada devam eden taahhüt projelerinde Yalıkavak Loft var Bodrum'da. İşletme tipi yapım. Yer teslimi artı yirmi dört ay yirmi dokuz adet villa varmış. Zagreb'de The Sister Mercy Hastanesi varmış. Yapım ve güçlendirme. Burada iki adet binanın yeni yapımı, dört adet binanın da restorasyonu. Yine devam eden projelerde Muğla'da Kıyı Kışlacık projesi varmış. Yapılmış bu. dört yüz altmış dört anahtarlı tesis. Hatay'da İskenderun Devlet Hastanesi yapımı, altı yüz yataklı hastane inşaatı. Amasya'da Amasya Devlet Hastanesi yapımı, altı yüz yataklı hastane inşaatı. Hatay'da da Acil Durum Hastanesi yapımı, her biri elli yataklı olan üç hastane inşaatı, kırk bin sekiz yüz elli metrekare inşaat alanı diye burada belirtilmiş arkadaşlar. Yani faaliyet alanları kamu özel işbirliği projeleri, şehir hastaneleri, gayrimenkul portföyü var, yurt ve konuk evi projeleri var ve taahhüt işleri var arkadaşlar.
Yarın da halka arz süreci başlıyor. Şirket on beş, on altı, on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihlerinde halka arz olacak. Halka arza katılmak isteyenler bu tarihlere dikkat edebilir arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.